Herkese selamlar. Bu videomuzda farklı bir içeriğe değineceğim. Özellikle sizden geldi bu istek. Bir gün içerisinde neler yapıyorum, nasıl takım kompozisyonlarını kuruyorum ve nasıl kombolar yapıyorum, bunların her birini size göstermeye çalışacağım. Hem bir oynanış videosu olmuş olacak. Ana hikayeyi anlattığım videolar dışında doğru düzgün bir oynanış videosu gösteremiyordum ki onlarda da zaten genelde hikayeyi öğrendiğimiz için doğru düzgün bir oynanış sergileyemiyordum. Şimdi şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Resine harcama konusunu değineceğim. Mesela bende bol bol resin birikmiş. Ve bugün benim videoyu çektiğim gün, yani cumartesi, ancak ben bunu pazar günü atıyor olacağım. Benim herhangi bir karakterimin düşen bir yetenek kitabı yok. Yani cumartesi günü benim herhangi bir yetenek kitabı kasmam gerekmiyor. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Dünya bosslarına ve haftalık bosslara yönelmem gerekiyor. Ben de bu bossları cumartesi gününe bırakıyorum. Bu nedenden ötürü Childe boss'u ile beraber videomuza başlayalım. Şimdi ben farklı bir takımla gireceğim buraya. Şuradaki takımı birazcık düzenleyelim. Amacım burada şu anda Ningguang'ın hasarını maksimuma çıkarmak. Normalde ben 3. takımı toplama takımı olarak kullanıyordum. Ekstradan hız kazanıyordum. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Her bir şey göstereceğiz zaten. 2 adet de Pyro koyayım. 1 adet de Bennett. Bennett neredesin? Buradasın. Şifa görevini de görür. Bu sayede hem Geoparty özelliğini açtım hem de Pyro'yu açtım. Ningguang'ın hasarı bayağı bir uçacak. Childe'e karşı maalesef Childe ile Keçi'ni kullanamıyorum. Çünkü ikisine karşı da çok büyük bir direnci var iki elemente karşı. Hiçbir şey yapamıyorum gerçekten. O yüzden bu şekilde kapışmayı göze alacağız. Şimdi kendimizi birazcık güçlendirdik aynı zamanda. Şimdi şöyle açalım.
師匠の技を食らい。
Bennett'le de beraber birazcık enerji biriktirelim yavaştan.
取るに足らないわ。
Şimdi sıradaki ultimiyle beraber bu formun işini bitireceğim. Güzel. Taş biriktirelim. 3 tane taş birikti mi? 2 tane birikti. Bir tane daha vurdum. Gel. Noel'e kalkanımı alayım. Ah, kritik vursaydı çok güzel bir hasar yapıştıracaktım ama. Tamam, yine hasarım fena değil. Ningguang'ın bu de şu anda birazcık destek niteliğinde olduğu için fazla hasar veremiyorum. İyi yapıştırırsam güzel. Düştü. Devam edelim hızlı bir şekilde. Şimdi bu formunda bayağı bir abanmam gerekiyor. Noel kalkanı. Bennett ultisi. Ningguang E'si. E'yi yanlış yere açtım. Şurayı açacağım.
取るに足らないわ。
İçinden geçeceğim.
そ の命いただいたわ。
Ulti basacağım. Bye bye. Yok oldun.
Of, verdiğim hasarın güzelliğine bak. Şöyle bir tane daha. Bitti. Bu kadarcık kısaydı. Ningguang gerçekten kısıldığı zaman çok güçlü. Hemen buradan resimimi kullanayım. Haftalık boss'umu halletmiş oldum. Ödüller bayağı iyi geldi. Hu Tao'yu geliştirmek için benim bu parçaya ihtiyacım vardı. Şu an ben Hu Tao'nun yeteneklerini geldiği zaman 10, 9, 8 şeklinde geliştirebilirim gibi gözüküyor. Parçalar çok az kaldı. Bunun dışında defans vermeseydi daha iyi olabilirdi. İkisini de defans vermiş bir de. Tüh. O açıdan pek şansım olmamış. Neyse. Buradan şimdi çıkalım. Haftalık boss'u hallettikten sonra günlük görevlerime geçiyorum. Genelde çünkü öncelikli olarak resin harcamak önemli. Birikiyor çünkü bir yandan biliyorsunuz ki. Hemen birazcık da günlük görev yapalım. Bu sefer farklı bir takım kompu ile beraber yapalım. Birçok elementin bulunduğu bir komp kurarsanız dünya içerisinde her görevi rahatlıkla bitirebilirsiniz. Çünkü kalkan kırma olayları oluyor biliyorsunuz ki. Bu durumun önüne geçebiliyorsunuz. Şimdi basit bir tane günlük görev yapayım. Ardından Artifact Domain'ine de gireceğim. Orada yine farklı bir takım kompozisyonunu da göstereceğim. Aynı zamanda bu takımın kombosunu da göstereceğim. Ha, balonu koruma görevi varmış. Neyse yapalım artık. Birazcık sıkıcı bir görev ama yapmak gerekiyor eninde sonunda. Açıkçası burada sadece şu bariyerleri kırsak da yeterli oluyor. Bu yüzden bunları kırarak ilerleyeceğim sadece. Evet, gelmeye devam ediyor. Bir an can barı gidince acaba bir şey mi oldu diye düşündüm. Olduğu yerde kaldım diye düşündüm de. Ha, bu kırılmıyormuş. Tamam, devam.
吸引テスト開始。
Şimdi fark ettiyseniz Sucrose'umun leveli birazcık düşük ama neden takımda kullanıyorum diye soracaksınız.
吸引テス ト開始。この件はわかるかい？
Childe'ın burst hasarı, yani ultisinin hasarı bayağı sağlam bir ani hasar verdiği için kullanmayı tercih ediyorum. Bu sayede hem Elemental Master paylaştırıyorum. Vaporize uyguladığım zaman ekstradan hasar verebiliyorum. Ancak tabii ki 70 level olduktan sonra, yükselttikten sonra daha da sağlam bir hasar verebiliyorum. Elemental Mastery'i daha çok paylaşıyorum. Şu anki paylaştığım miktar oldukça düşük. Son engeli kırdım ama gene de hadi şunları vurayım. Vuramadım da. Oradan oraya ben nasıl uçuyorum? Sen bana vurmadın ki orada.
雨描きがたし、股間奥義。
Ne yok oldular. Bunları hiç ellemesem de olur herhalde ya. Canı yeter mi ki? Şöyle ulti atarsam bence sıkıntı olmaz.
無 双の風、シミュレート。
Çekilin şuna. Gel gel.
安全距離確認。
Bu ana görevleri yaptıktan sonra elbette bir yandan da gidip karakterleri Expedition'a yolluyorum. Sürekli olarak Expedition'a yollayıp kristalleri toplamak çok önemli. Hemen sebebini de göstereyim. Örneğin sizin bir silah düşürmeniz gerekiyor ve bu silahı elbette sıfırdan 90'a olacak şekilde aşırı hızlı bir şekilde basmanız gerekiyor. Neden? Öteki türlü silahın seviyesi düşük kaldığı zaman karakterinizin hasarı büyük bir miktarda geride kalacaktır. Bu eksikliği giderebilmek adına hem silah geliştirebilmek için gereken malzemeleri ayrıyeten toplamanız gerekiyor, hem de yeterli miktarda kristal toplamanız gerekiyor. Bu nedenden ötürü hem karakterlerinizle beraber belirli kristal shard noktalarına gidip kristal shardları toplamak çok önemli, hem de karakterleri Expedition'a yolladıktan sonra topladığınız kristal chunkları bir mistik işleme taşına dönüştürmek önemli. Bakın bende şu anda 1141 adet var. Bu arada şunu da belirteyim. Demirciden biliyorsunuz ki mistik işleme taşını dönüştürebiliyorsunuz kristal chunkları. Ve günde en fazla 30 adet dönüştürebiliyorsunuz. Günlük sınırı olduğu için mümkün olduğunca yapmaya özen gösterin derim. En basit örneği veriyorum. 5 yıldızlı bir silah 90. seviye çıkarken 900 üstünde mistik işleme taşı istiyor. 4 yıldızlı silahlarda bu 700-800 civarında. Oldukça büyük miktarda istediği için kesinlikle bunu eksiltmeden toplamanız gerekiyor. Peki benim bunlar hakkında zaten rotasyonlarım var. Sağ üstteki kartı tıklayarak da bu videoya ulaşabilirsiniz. Nasıl bir takım kurup bunları daha da hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz onu da göstereyim. Mutlaka takımınızda bir ağır kılıç kullanıcısı olmalı. Ve aynı zamanda Kaeya gibi veya Razor gibi bir karakter kullanmalısınız. Hatta Razor'ınız varsa çok daha iyi olur. Neden? Razor'ın ne gibi bir özelliği vardı? Koşarken daha az stamina harcıyor. Bu sayede daha hızlı bir şekilde koşarak daha rahat bir şekilde etrafta gezinebiliyorsunuz. Razor'ı koyarsınız. Yanına 2 adet Anemo karakteri koyarsınız. Bunlarla da parti özelliği açtığınız için hem daha az stamina harcıyorsunuz hem de daha hızlı koşuyorsunuz. Bir de artık daha fazla mobilite sağlayan bir karakter olur veya stamina kullanım bedelini daha fazla azaltan bir karakter kullanırsınız. Çok hızlı bir şekilde bu rotasyonları bitirebilirsiniz. Onu da geçtim. Şimdi bir de biz nereye gidelim? Bir adet de artifact domaini yapalım. Neredeydi bizim artifact domaini? Burada. Benim bunu yapmam gerekiyor. Çünkü şu anki amacım Jean ile Sucrose'u fulllemek. Godroll olacak şekilde eserler düşürmeye çalışıyorum. Hu Tao için gereken eserleri bitirdim sayılır. Yani az çok idare ediyor. Bir tek şu kum saatini özellikle değiştirmem gerekiyor. Mümkün olsaydı tacı da değiştirmek isterdim ancak şu an pek mümkün gibi değil. Duruma göre bakacağım. Staff of Home'a düşürebilirsem burayı kritik damage'den kritik şans çevirebilirim. Çünkü Staff of Homa da kritik damage veriyor. Karakter yükseltilince de kritik damage kazanıyor.
Bu kum saatinde de hiç kritik şans olmadığı için kritik şansım birazcık düşük kaldı. Şu an %39 civarında olmalı, evet. Kritik damage yüksek oldu ama. Öteki türlü şuradan bakalım bir eserlere. Hani çiçek çok iyi. Elemental Master'ı zaten ben kullanmak istiyorum Hu Tao'da çünkü Sucrose'u asıl kasmam amacı zaten Hu Tao ile beraber kullanarak Melt hasarını daha büyük boyutlara ulaştırmak. Tüyde yine kritik damage, kritik şans ve can var. Çok iyi çıktı bu. Kum saati dediğim gibi pek iyi değil. Kupayı kullanmamın asıl amacı hem kritik şans çok yüksek, hem pyro damage bonus hem de setin bir parçası olarak geldiği için başka herhangi bir eseri set dışı olarak kullanabilme fırsatı sunuyor bana. Bu da yine idare olacak bir şekilde. Peki Sucrose'da ne yapmaya çalışıyorum ben, onu da hemen göstereyim. Sucrose'da iki adet build kasılıyor. Bir Elemental Mastery Sucrose, bir de DPS Sucrose. Benim amacım burada Elemental Mastery Sucrose kasmak. Bakın şu anda da 459 Elemental Mastery'm var ki ben Elemental Mastery veren eserlerden sadece birini geliştirdim. Ötekileri düşürmeye çalışıyorum. İkinci niteliklerde Elemental Mastery'e önem verdim. Burada da Elemental Master taktım ancak set dışı olduğu için geliştirmedim. Belki buraya düşer de burada set dışı Elemental Master takarım diye. İdeallik olarak 4 parça Viridescent Venerer'ı açtım. Normalde elbette açacaktım ancak buraya atak takmamam gerekiyordu. Elemental Master takmam gerekiyordu. Burada da yine Elemental Master'ı fullledim. İkinci nitelikler kötü olsa bile. Artık domainimize girebiliriz. Sucrose ile beraber nasıl bir combo yapılır onu bir göstereyim. Şu anda dediğim gibi yükseltme özelliğini açmamış olduğum için asıl potansiyelini gösteremem. Şu özellik gerekiyor bize. E veya ulti ile rakibi vurduğumuz zaman Sucrose kendi Elemental Mastery'sinin %20'sini takımla beraber paylaşabiliyor. Ki bu da her türlü elemental reaksiyonun hasarını artırıyor demek oluyor. Yine de ben onu bir göstermeye çalışayım. Şunu başlatalım.
この件はわかるかい？
Sacrificial Sword'un özelliği çalışmadı.
安 全距離確認。
Sıkıntı değil. Rakiplerin su direncini azaltıyorum bu şekilde. Bennett'e geçiyorum. Ulti açtım. Sal bizi. Bir salsaydın da ulti atsaydık. Ulti atana kadar 103.000 vurdum. Normalde biraz daha fazla vuracaktım. 103.000 vurmamın sebebi Elemental Master özelliği kayboldu ancak su direnci azaltma özelliği kalmaya devam etti. Çok az bir saniye ile beraber kaçırdım.
股間奥義。
Yani bu şekilde hasarınızı normalden çok daha fazlanın üzerine çıkarabilirsiniz. Normalde ben Childe ile tek başına E ulti yapsaydım kritikle beraber ne kadar vuruyor? Yaklaşık 40.000 civarında bir şey vuruyor. Ancak Vaporize özelliğini kullanıp hem iki kat hasar verdim hem de ekstradan Elemental Master'ı kazanıp dirençlerini düşürerek de bayağı bir sağlam hasar çıkarabiliyorum.
形は精神と共にあれ。歌よ錦。
Benim şey ölecek bu gidişte. Xingqiu ölecek. Ben şu Bennett'le ulti açayım.
Childe'deki olayı da biliyorsunuz zaten, alana geçmesiyle beraber kısa bir süre duruyor ancak kısa süre içerisinde muazzam bir hasar çıkarabilen bir karakter. Bu yüzden Childe'e geçmeden önce tüm buff'ları Childe'e kazandırmış olmanız gerekiyor. Xingqiu ultisini açmak olsun, Bennett ultisini açmak olsun, Viridescent Venerer ile beraber rakiplerin su direncini düşürmek olsun, bu tarz komboları takip etmeniz gerekiyor. Şuradan ödüllerimizi alalım. Bakalım neler alacağız. Keşke kupa ile saat düşseydi. Daha iyi olabilirdi. Neyse, idare eder bunlar da. Artık yükseltme olarak kullanabiliriz bunları. Başka bir esere basarken. Peki, domaini yaptım. Dünya boss'uyla uğraşıyorum. Haftalık boss'larla uğraşıyorum. Etrafta malzemeleri topluyorum. Bu arada etraftaki malzemenin toplama olayını 3 günde bir yapmanız daha iyi olur. 3 günde bir resetleniyorlar çünkü. Peki benim bundan sonra takip etmem gereken rota ne? Gerçekten boş bir vaktim varsa, bunu değerlendirmek istiyorsam sağ üstteki kitabı açıyorum. Buradan rakipler diyorum. Benim burada artık hangi rakibe özellikle ihtiyacım varsa, malzeme olarak tabii ki. Fatui Skirmisher olur, Whopper Flower olur, Hill Cruise Shooter olur. Bunların yanına navigate diyerek, işaretleyerek gidebiliyorum. Şöyle bir durum daha var. Navigate dedikten sonra size maksimum 5-6 defa bu kitap kestiriyor. Ancak normalde kitapta gösterildiğinden daha da fazla sayıda yaratık var. Aşağıda bir link bıraktım. O linkten tüm yaratıkların bulunduğu tüm konumları öğrenebileceğiniz bir haritaya ulaşabiliyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz istediğiniz yaratığa. Hatta istediğiniz malzemeleri de oradan görebilirsiniz yine. O yüzden kitabı kullanmak pek de sağlıklı değil. Hani birkaç tanesini ezberlersiniz. Ardından kalanları buradan kitaptan bakarsanız yine sizin için uygun olacaktır. Hatta gidelim iki tane Whopper Flower keselim. Ben burada yerlerini ezbere biliyorum zaten. Ve farklı bir takım kompozisyonu da göstereyim. Bunlar dışında günlük olarak fazla bir şey yaptığım söylenemez. Zaten bunları yapmanız bile sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. En azından etraftaki malzemeleri toplayarak başka bir karakter çıktığında geride kalmazsınız. Çok fazla uğraşmanız gerekmez. Şimdi bir de Keqing'le takım kullanıyorum.
行くわよ。
Yanında Fischl kullanıyorum. Hem daha sık bir şekilde ulti atabiliyorum. Bu sayede kritik şansımı neredeyse hiç kaybetmeden yüksek bir şekilde kritik hasar verebiliyorum. Hem de Jean'i kullanmamla beraber rakiplerin elektro direncini azaltabiliyorum Viridescent Venerer setiyle beraber. Bennett'i her takımda kullanıyorum, farkındayım. Ancak yakın zamanda onu da değiştirmeye çalışıyorum. Umarım onu da değiştirebileceğim.
Çünkü sonuçta Spell Abyss'te iki tane farklı takım kullanırken Bennett'i iki takıma birden koyamam.
瞬 く間に。断罪の 名において。
Diona'yı kasmak istiyorum ancak pek fırsatım olmadı. Şu anda zaten Sucrose'la uğraşıyorum. Fakat eğer ki yetenekleri rahat bir şekilde dodge'layabiliyorsanız, yani kaçınabiliyorsanız Xingqiu de tek bir takımda yeterli olacaktır veya Barbara'yı da kullanmak elbette yeterli olacaktır. Bunun dışında gösterebileceğim pek de bir şey yok. Genel olarak günlük yaptığım şeyler bunlar. Günlük görevlere odaklanıyorum. Öncelikle kontrol ediyorum resin harcarken. Benim bugün yetenek kitabı düşürebileceğim bir karakter var mı? Varsa o yetenek kitaplarını düşürüyorum tüm gün. Yok ise bu sefer haftalık bossları oynuyorum. Onları bitirmeye çalışıyorum. Onlarla da pek işim yoksa tecrübe kitabı ile mora kasıyorum leyline'lardan. Şuradaki leyline'larda biliyorsunuz ki her biri farklı farklı ödüller veriyor. Şuradaki mora veriyor örneğin. Dünya seviyenize göre de ödülleri artıyor. Aynı zamanda etkinliğimiz var şu anda. Günde 3 defa yapmaya mutlaka özen gösterin. Kaçırmayın bunu. Kaliteli bir etkinlik. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi fazla gösterebileceğim bir şey yok. Hatta şu boss'ta da Keçi'nin kombosunu göstereyim en azından. Olur da dilerseniz ki farklı bir video isteğiniz olursa yine bu tarzda veya farklı bir şekilde merak ettiğiniz bir şey olursa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Onlara özel olarak video çekmeye çalışırım. Boss'a karşı kolaylıklar olsun veya hikayeye zaten devam etmeye çalışıyorum ancak şu sıralar fazla müsait olamadığım için onu ilerletemiyorum.
我が剣よ、影に従え。
Başka bir etkinlik olsun, hani bu tarz şeylere değinerek, belirterek de beni o içeriklere yönlendirebilirsiniz.
陣営のごとく。
Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu burada noktalayabiliriz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.